He, hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte B grubunun maçlarını geçeceğiz. Evet B grubunda e, Vefa TR Hursut'u kullandığı için ve Hursut da zayıf bir beylet olduğu için hatta bence ben yani Horsut seçtiği için şimdi ise adını okuyamadım Armin Arland Ediz orada başka bir şey daha yazıyor. ve Vs benim kapışmam. Ya yani Surprise 2 Şöyle bir tavla çizmiştim ben. Bir önceki bölümde zaten biliyorsunuz. Ee, burada B ile şeyin kapışması var işte. Şu işte. Adı bu Surprise MC2'yi seçmiş. Hatta ben çocuğun içine çıkacaktım şimdi. Ve çok hafif bir fark ile çok uzun açıyoruz. Yeniliyor ve son kliği sıprazende şu kadar kadar var. Son kliği çok uzun Achilles büküldü. Ve maalesef eleniyor. 4 bölüm olacak herhalde. Ya, ya da 5 oluyor herhalde. Evet şimdi Zefa ile benim maçım yarı, final, yarı finalleri oluyor çeyrek finalinde Çeyrek finallerde benim maçım olacak ne? Şimdi ise elenceye hazır o. Darth Mundsizer vs Beyblade Burn V2. Yani şu ikisini Bir de ben bunda şey seçtim maskeli. Hah, seçtim. 70 0 orayı Ve elimde patladı. Ve Dumzaiser eleniyor maalesef. Çok hafif bir farkla yine evde. Maalesef Elanciye hazır oldu gidiyor ve Beyblade Burning sıra çıkmaya hak kazanıyor. Evet. E, bu ise B grubunun maçlarıydı. Evet. Çeyreklenlerde görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.